Yani mutlaka her şeyden lezzet almayı bekleme. Bazen sıkıntılı, meşakkatli, vesveseli ibadet ötekinden çok daha makbuldur. Namaz kılınan yere niye mihrap deniyor? Mihrap, imamın durduğu içi oyuk kısım var ya, onun adı mihrap. Mihrabın kelime manası ne? Harp yeri. Allah Allah, burası harp yeri mi? Evet. Peki kimle harp ediyorsun? Kimle? Nefsinle. Nefsinle. Nefsin istemiyor. Gençlik istemiyor. Dünya istemiyor. 21. yüzyıl istemiyor. İblis istemiyor. Bütün bunlar seni geri çekiyor. Halat takmışlar boynuna ama sen hepsini yerinden söküp o kafa secdeye geliyor. Bu sıkıntı elbette var. Ama ne kadar Allah indinde makbuldur biliyor musun? Her şeye rağmen arkadan geri çekenlerin hepsini yerinden oynatarak kafanız Allah huzurunda Allahu Ekber deyip alnınızı yapıştırıyorsunuz yere. Burada gösterilen sabır muhakkak ki meyvesini verecektir. Allah'tan vazgeçmemek sabrıdır. İbadete gösterilen sabır Cenab-ı Hak'tan kopmamanın sabrıdır. Bu da gerekiyor. Allah sabredenlerledir.